Aytaç Hocam, burası sur içinde büyük bir kale. Peki buraya her gelen o bildiğimiz yollardan, o gördüğümüz kapılardan mı geçiyordu, yoksa böyle gizemli filmlerde, romanlarda anlatılan, bazı şehirlerde de zaman zaman karşımıza çıkan gizli geçitler burada da var mıydı?
Şimdi bu tip kalelerde en az iki tane gizli geçit olur. Bunlar ne için kullanılıyordu? Bunlar bir, dışarıya haber göndermek için.
Hı hı.
Bir kuşatma anında. Dışarıdan haber almak için. Burası fethedileceği zaman üst düzeyleri buradan kaçırmak için. İşte biz de Zerzevan Kalesi'nde hemen arkamdaki Güney Kule'de kazı çalışmaları yaptığımızda yeni bir şey ortaya çıkardık. Baktığımız zaman 1500 yıl önce deşifre olduğu için kapatılmış bir geçit. Son Sasani saldırısında geçit deşifre oluyor.
Hı hı.
Ve geçidi iki taraflı kapatıyorlar. Kule de yıkıldığı için üzerine yeniden inşa ediyorlar.
Yani hem girişi kapanıyor hem çıkışı kapanıyor.
Tabii iki taraflı kapatıyorlar. Çünkü deşifre olmuş. Sonra tekrar kaleyi inşa ettikten sonra iki yeni geçit daha inşa ediyorlar. İşte biz o aktif kullanılan İslam orduları kuşattığında kullanılan geçitleri henüz bulamadık. Bulduğumuz zaman sonuna kadar kazacağız. Fakat buradaki geçit son Sasani saldırısında deşifre olmuş ve kapatılmış. Bu nedenle şimdi muhtemelen vadiye açılıyor.
Peki çıkışı ne kadar uzakta tahmin ediyoruz?
İşte 1 kilometre mi?
Vadi derken?
Tabii hemen arkamızda gördüğümüz vadiye açılıyor.
Hı hı.
Şimdi 1 kilometre mi 2 kilometre mi bilmiyoruz ama biz jeoradar çalışmaları yaptık. Ve iki taraflı hem içeride hem dışarıda geçidin devam ettiğini gördük.
Şimdi siz diyorsunuz ki 2000 yıl önceki teknoloji ve kazı olanaklarıyla buradan 2 kilometre aşağıya kadar dağ deliyor, öbür tarafa geçiyor.
Evet.
Oksijeni nasıl geçiriyor? Onun içinden nasıl yürüyüp gidiyor?
Çünkü şöyle bir şey, belli aralıklarla havalandırmalar açıyor.
Yani bacalar var.
Bacalar var ama bacaların üstü kapalı, çok az bir kısmı açık. Roma'yı Roma yapan hem mimarlıkta hem de mühendislikteki gelişmeler.
Hı hı.
O yüzden istediği yerden su getirebilir, istediği yerden geçit açabilir, istediği yükseklikte kale, sur inşa edebilir. Roma'nın doğu sınırını ise baktığınız zaman işte Diyarbakır, işte Amida, Zerzevan, Dara, Mardin'deki, Nusaybin, Nisibis, Roma'daki ismi Suriye'ye kadar gidiyor bu doğu sınır.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında doğuda büyük bir savunma hattı oluşturmuş. Bu bölgede ve Zerzevan'da çok büyük savaşlar olmuş burayı ele geçirebilmek için.
Hocam bu taşlar bayağı büyük taşlar. Çok da düzgün kesilmiş taşlar. Nereden getiriyorlar bunları ve nasıl taşıyorlar?
Şimdi burası bir anakaya.
Hı hı.
Tabii ki taşların büyük bir kısmı anakayayı oyarak ve aslında kendisi bir taş ocağı.
Hı hı.
Bu kaleyi inşa ederken bu yüzeyi aşağı indiriyorlar. Aşağı indirdikten sonra da çıkan blokları surlarda ve yapılarda kullanıyorlar. Fakat surlar için taş yetmeyeceği için hemen karşıda taş ocakları var.
Hı hı.
Surlar için ekstra taşları taş ocaklarından getiriyorlar.
Çok düzgün kesilmiş taşlar var. Bunları nasıl bir teknolojiyle kesiyor? O dönemde kullandıkları, kesmekte kullandıkları metal nedir hocam biliyor muyuz?
Şimdi şöyle bir şey, demir murçlar var zaten.
Hı hı.
Çekiçler var, tokmaklar var. Bununla birlikte taşları gönyeye getirecek, yani düzgün halde yapabilmesi için gönyeler var. Aslında günümüzde kullandığımız aletlerin büyük bir kısmını o dönemde de kullanılıyor. Hem taşları yontmakta hem de taşları üst üste koymak için vinç sistemleri, makara sistemleri var.
Hı hı.
Aslında günümüzdeki vinçlere de çok benziyor. Tek eksik, günümüzde motor gücü kullanılıyor.
Hı hı.
Roma'da ise motor gücü yerine insan gücü.
Köle mi işçi mi?
Şimdi şöyle bir şey, Roma'da mesela bu kalenin inşaatı için konuşayım. Köleler de çalışıyor, işçiler de var.
Hı hı.
Aynı zamanda Roma'nın mimar mühendisleri de var. Burayı.
Kaç kişi çalışmış? 5 yılda yapılması muazzam bir şey.
Binlerce kişi çalışmış buranın inşasında.
Surların uzunluğu ne kadar?
Surların uzunluğu 1,2 kilometre. Yüksekliği 15 metreyi buluyor. Kulelerin yüksekliği 21 metre. Yani aslında kalınlıkları 2 ile 3,5 metre arasında.
Kaç kilometre kare sur var o zaman toplamda yüzeye yaysak?
Yani şöyle bir şey, sadece surun içi 57 bin metrekare. 60 dönüm.
Muhteşem bir şey.
Ama sur dışıyla birlikte nekropol alanı, taş ocakları, su kanalları, bununla birlikte ibadet alanları, açık hava ibadet alanları, aslında 1 milyon metrekare şu an bu Zerzevan'ın kapladığı alan var.
Hı hı hı.
Biz 1 milyon metrekarede kazı çalışmaları yapıyoruz.
Harç var mı? Taşlar yalnızca sıkıştırılarak mı tutturulmuş?
Şimdi taşlar hem sıkıştırılarak hem kenetlerle hem de aralarda bazı noktalarda harç da kullanmışlar. Ama taşlara baktığınız zaman arasına hiçbir şey girmeyecek şekilde çok düzgün bir şekilde koyulmuş birbiri üstüne. Bazı yerlerinde birbirlerini aradaki harç tutmuş. Yani Roma betonu dediğimiz opus caementicium taşları bir arada tutmuş.
Zerzevan'ın hikayesi Komagene Krallığı'nı getiriyor akla.
Nemrut Dağı'da detayını elbet konuşuruz. Ancak orada da tarih karartılmış. Zirvedeki tapınak da, heykeller de, Roma'ya kafa tutan medeniyet de vaktiyle özenle unutturulmuş. Ancak Nemrut nasıl yüzlerce yıl sonra tekrar hatırlandıysa, güneşin en güzel doğduğu yer olarak akıllarda yer ettiyse, gün gelecek çok uzak olmayan bir tarihte Zerzevan Kalesi de güneşin en güzel battığı yer olarak hafızalara kazınacak. Aytaç Hoca'nın öğrencileri kazının başından beri buradalar. İçlerinden biri de Şivan Ayus. Burada 2014'ten beri yaşadığın ilginç hikayeler ve senin Zerzevan'ını bize anlatır mısın?
Zerzevan tanımlamam gerekirse aslında evim gibi. Çünkü zamanımızın büyük bir kısmını burada harcıyoruz.
Ailenden çok.
Evet, ailemizden çok aslında buradaki arkadaşlarımızı ve iş ortamımızı görüyoruz. Bu sebeple Zerzevan benim için ev gibi, yani bir evi temsil ediyor açıkçası Zerzevan.
Hı hı.
2014'ten beri kazı çalışmalarında aktif bir şekilde görev almaktayım. Tabii 2014'te ilk kazıya geldiğimiz zaman şartlar biraz daha farklıydı. Şöyleydi, bir ulaşımı sağlayan bir karayolu söz konusu değildi.
Hı hı.
Biz traktörle belli bir noktaya kadar gelip sonrasını sırtımıza eşyalarımızı alıp tırmanarak çıkmak zorunda kalıyorduk.
Hı hı.
Ama bu anılar bile bize aslında güzel şeyleri hatırlatıyor. Sonuçta bir emek olmadan, bir iş olmadan güzel bir sonuca ulaşmak mümkün değil. O açıdan Zerzevan Kalesi'nde aslında yapılan en ufak bir işin bile geri dönüşü mutlaka vardır. Eğer şu anda sizinle burada röportaj yapabiliyorsak ve bu Zerzevan üzerine konuşabiliyorsak aslında 2014'ten itibaren hocamız ve tüm ekip arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz çalışmaların neticesidir bu.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.